Allah'ın adıyla. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Günümüzde toplum, güzel ahlak ve yüce değerlerden olabildiğince uzaklaşmış, hayat tamamıyla maddileşmiştir. İnsanlar topluma nasıl faydalı olabilirim diye düşünmeleri gerekirken, daha çok nasıl kazanabilirim şeklinde düşünmeye başlamışlardır. Yüce dinimizin bize emrettiği yüce ahlaki değerleri unutmuş, Avrupa'yı yaşam tarzının gözü kapalı birer takipçisi olup hayatımızı günahlar içinde sürdürür olmuşuz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi ortadayken, toplumumuzda akrabalık ve komşuluk ilişkileri, yardımlaşma duygusu giderek zayıflamaktadır. Giderek yaygınlaşan ve batıdan bize bulaşan yalnızlaşma ve bireyselleşme hastalığı toplumda yardımlaşma, dayanışma, birlik olma gibi dinimizin temel sosyal dinamiklerini tehdit eder hale gelmiştir. Gençlerimiz Hazreti Musab'ı, Hazreti Ali'yi, Hazreti Sümeyye'yi örnek alacakları yerde, dindaşlarını katleden, İslam ümmeti üzerinde türlü plan ve tuzaklar kuran Batı'ya hayran bir şekilde şanlı geçmişinden kopuk ve hedefsiz yetişiyor. Dertleri dünya, yegane amaçları da nefsani arzuları tatmin etmek olan bir nesil yetişti maalesef. Biz Siverekler olarak iki bin on iki yılında Biz Birlikte Varız sloganıyla toplumun tüm bireylerini kucaklamak için yola koyulduk. İslam ahlakıyla büyüyen gençler yetiştirmek, toplumu öz değerlerine döndürmek, toplumdaki yanlış anlayış, bidat ve hurafeleri ortadan kaldırarak akidesi sağlam, eğitimli nesiller yetiştirmek için. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir düsturundan yola çıkarak, Müslümanların acılarını yüreğinde hissetmek ve ona çözümler bulmak için. Dünyanın diğer ucunda acı çeken Müslümanın duygularına tercüman olmak, unutulan yardımlaşma, dayanışma gibi güzel ahlakı yeniden tesis etmek için. Alem-i İslam'ın eski izzetine kavuşması, insanlığın ıslahı için. Evet, bütün bunlar için vardır Siverekler. Şehit İmam Hasan el-Benna'nın İslam, hayatın bütün yönlerini kuşatan kapsamlı bir nizamdır sözünde işaret ettiği üzere, bir hayat nizamı olan İslam'ın yaşamın tamamına hakim olması için toplumun tüm yönleri ve bireylerini kapsayacak etkinlik ve faaliyetler düzenliyoruz.
İlahi mesajı tam anlamak için Kur'an-ı Kerim tefsiri, İnsanlığa rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber'in hayatı ve güncel konularla haftalık salı ve perşembe sohbetlerimizde gönüllere dokunuyoruz. Toplumumuzda sahih bir İslami anlayışın yerleşmesi için seminerler, konferanslar tertipliyor, kardeşlik ruhunu geliştirmek, birlik ve beraberliğimizi perçinlemek için sabah namazı buluşmaları, piknikler, geziler gibi etkinlikler düzenliyoruz. Toplumun yarısını kadınlar oluşturur, diğer yarısını da kadınlar eğitir sloganından hareketle bayanlara yönelik de haftalık salı sohbetleri, seminerler tertip ediyoruz. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri gerçeğinin farkında olarak, yarının bilinçli anne ve babalarını yetiştirmek için kız ve erkek öğrencilerimizin katıldığı haftalık dersler, etkinlikler düzenliyoruz. Gençlerimizin sıkılmamaları ve onları telefon, alkol, sigara ve benzeri kötü bağımlılıklardan korumak için tenis, langırt, satranç, okuma salonları gibi günün şartlarına uygun etkinlik alanlarını oluşturuyoruz. Ayrıca gençlerimizi sosyalleştirmek ve enerjilerini doğru yöne kanalize etmek için sportif müsabakalar, yaz okulları, futbol turnuvaları ve benzeri faaliyetler düzenliyoruz. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir hadisi gereği, gerek yurt içinde, gerekse yurt dışında yardıma muhtaç insanlara ulaşmak için uluslararası yardım kuruluşlarıyla işbirliği yapmaya devam ediyoruz. Siverek-Der, içinde bulunduğu toplumun kalbine akıp onu Kur'an'la dirilten bir ruhtur. Kur'an ve sünneti referans alarak Müslüman fert, Müslüman aile, Müslüman toplum ilkesinden hareket ederek asr-ı saadette olduğu gibi İslam'ı gerçek anlamda yaşamak ve yaşatmak için yola koyulan bir dernektir. Siverek-Der, ilmi, kültürel ve tasavvufi yönü olan siyaseti de İslam'ın bir parçası olarak gören, kısacası İslam'ı bir bütün olarak ele alan toplumsal bir harekettir. Kardeşlik ve birlikteliğe önem veren, ümmetin sorunlarıyla ilgilenen, sınır olarak inancı esas alan, değerlerinden taviz vermeyen duruşuyla beraber sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket edebilen, birlik ve beraberliğin gücüne inanan, mütevazılığı ilke edinmiş hareketin adıdır Siverek-Der.
Siz, insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırır ve Allah'a iman edersiniz.